Nevruz'da ön plana çıkartılan başka bir prensip de adalettir. yirmi bir Mart'ta gece gündüze eşit olur. Doğa bize eşitlik, denklik ve adalet kavramlarını, prensiplerini hatırlatır. Nevruz'da yalnız, yoksul, hasta ve kimsesiz yetimler için yardım kampanyaları ve devlet destekleri açıklanır. Kötü alışkanlığı olanlar, e, himaye edilir, doğru yola teşvik edilirler. Felaketlere, afetlere uğrayanlara yardım edilir. Böylece ulusun ulu gününde toplumsal barış, uzlaşma, yenilenme, tazelenme ve karşılıklı birbirini anlama ve empati kurma kurulmuş olur. Devlet makamları, idari makamlar, güç ve yetki makamları hatalı davranışları ile bir vicdani hesaplaşma yapar. Mağdur edilmişlerin zararını telafi etme çabasına girerler. Çünkü Nevruz, gece ile gündüzün eşit olduğu tabiatın en adaletli günüdür. Bu nedenle Nevruz, adalet konusunda bir vicdan muhasebesine girme vaktidir.